Sevgili spor severler, T R T Spor ekranlarında Sporcu Sağlığı programından hepinize merhaba. Sporcu Sağlığı programında bu hafta ele alacağımız konu, hayatımızda çok fazlasıyla önem verdiğimiz hijyen konusunu işleyeceğiz. Hijyen konusuna sporcu sağlığı gözüyle bakacağız ve sporda hijyen neden önemli, spor yaptığımız alanlarda nelere dikkat etmemiz gerekiyor, tüm bu soruların cevabını programımız içerisinde bulacağız. O zaman Sporcu Sağlığı başlıyor. Sağlığa zarar verecek ortamlardan korunmak için yapılacak uygulamalar ve alınan temizlik önlemlerinin tümü hijyen olarak tanımlanır. Son zamanlarda sağlık konusunda bilincin artmasıyla birlikte spor ve egzersiz yapanların sayısında artış oldu. Bu artış spor salonlarını tercih eden insanların sayısını da artırdı. Fakat bu da beraberinde bir takım hijyen kurallarına uymayı zorunlu hale getiren bir durum oldu. Çünkü insanların toplu halde bulundukları mekanlarda temizlik kuralları çok önemlidir. Sevgili spor severler, spor yaptığımız sahalarda, alanlarda ve tesislerde bizlerin sağlığını tehdit edebilecek hastalıklar neler? İzliyoruz.
Düzenli spor yapmak insanlarda artık bir yaşam biçimi haline geldi. Özellikle profesyonel sporcuların yanında diğer kişiler de günlük hayatlarında sporu önemli bir yere koymuş durumda ve hem kapalı spor salonları hem de kapalı yüzme havuzları yoğun olarak insanlar tarafından kullanılmaya başlandı. Buralar, bu bölgeler yine insanların toplu olarak bir arada olduğu ve enfeksiyon hastalıklarının kişiden kişiye bulaşmasına oldukça açık yerler. Kimi ortamlarda özellikle yüzme havuzları gibi uygun şekilde temizlenmezse, sanitasyon kurallarına dikkat edilmezse yine su kaynaklı bir takım enfeksiyonlara da neden olabilmekte.
Ciltte oluşan mantar enfeksiyonları en yaygın görülen cilt problemlerinden birisidir. Bu özellikle atletler arasında ve işi gereği sık sık dışarıda bulunan kişiler arasında oldukça yaygındır. Sağlık kulüpleri, spor salonları gibi ortak alanları sık kullanan kişiler arasında bu tür cilt rahatsızlıkları sık görülmektedir. Dolayısıyla bu kişiler daha riskli bir grup içinde yer alırlar.
E, spor salonlarında özellikle ortak alet kullanımı, ortak eşya kullanımı çok yoğun olduğu için e, temas yoluyla bulaşabilen birçok enfeksiyon burada göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yine kapalı ortamlarda, kapalı alanlarda yapıyorsak bu sporu, solunum yolu enfeksiyonları gibi damlacık yoluyla bulaşan enfeksiyonlar da kişiden kişiye sıklıkla bulaşabilmekte.
Spor yapmak için seçilecek spor salonu, sağlık kulübü gibi yerleri dikkatli seçmek gerekir. Bu gibi yerlerin kalitesi ve hijyenik durumları oldukça önemlidir. Spor salonu, kullanılan ekipmanların, duş yerlerinin kalitesi kadar temizliğiyle de dikkat çekici olmalıdır. Ayrıca spor salonunda çalışan personelin de kişisel temizliği çok önemlidir.
Kişilerin en fazla bu konuda kaygı taşıdığı hastalıklar arasında hepatit ve AIDS hastalığı, H I V'ye bağlı olarak AIDS hastalığı gelmekte. Bu hastalıklar kronik taşıyıcılık döneminde ya da kronik süreçte sadece vücut sıvılarıyla bulaşmakta. Terde taşınma oranı oldukça düşük. O nedenle direkt temasla bulaşma ihtimalleri son derece düşük. Kişisel hijyen kurallarına uyulduğu her durumda bu enfeksiyonların riski tama yakın azalmakta. O nedenle hepatit taşıyıcısı bir kişiyle aynı salonda spor yapmak sizde de bu enfeksiyonun olacağı, bu enfeksiyonun size yoğun bir şekilde bulaşacağı riskini beraberinde getirmemekte.
Bir kişide bir mikroorganizmanın taşıyıcılığı varsa, onun tuttuğu egzersiz aletlerini daha sonra tutan kişi ellerini iyice yıkamadan bir şeyler yerse, o mikrobu kapma riski yüksektir. Ayrıca birçok spor salonunda bulunan havuz ve duşlar da önemli birer enfeksiyon kaynağıdır. Çünkü ıslaklık mikroorganizmaların yaşama ve üreme şansını artırdığı için ter yoluyla bulaşma da olabilmektedir. Yapılan bir araştırma sonucuna göre özellikle egzersiz, ağırlık aletleri, aerobikte kullanılan veya diğer aletlerin elle tutulan bölümlerinin üzerinde birikmiş olan insan teri tehlike saçmaktadır.
Sevgili spor severler, spor alanları malumunuz toplu yaşamın olduğu mekanlar. Peki bu alanlarda hijyen noktasında ne gibi önlemler alınıyor? Spor eğitmenimizden dinliyoruz.
Tesisimizdeki hijyen şartları bizim açımızdan e, ve tesis yönetimimiz açısından çok önemli. E, bizim en önemli dikkat ettiğimiz şeyler bu toplumsal e, spor alanlarında özellikle bulaşıcı hastalıklar. Biz buna çok dikkat ediyoruz. E, bunun için de mutlaka spora giriş soyunma odasında havlu kullanım bizim için çok önemli. Girerken iki tane havlu veriyoruz. Ayak havlusu ve e, vücut havlusu olarak. İçeride de mutlaka bunlar kullanılıyor. Ayak havlusu zaten yere serilmek için kullanılıyor. Dediğimiz gibi mantar çok bulaşıcı bir hastalık. Özellikle soyunma odasında çok dikkat etmemiz gereken bir mevzu. Tabii ki spora çıkarken mutlaka gene küçük e, el havlusu veriliyor. Bu da yukarıda spor yaparken kullanılsın diye. Peki bu nerelerde kullanılıyor? Şöyle anlatayım. Özellikle spor yaparken, e, koşu yaparken, kardiyo yaparken e, terleyen e, üyelerimizin terlerinin sağa sola bulaşmaması için bizim açımızdan çok önemli. Bu hem diğer üyelerin rahatsızlığından hem de bulaşıcı hastalıkların e, yayılmaması için çok önemli bir durum. E, onun dışında mesela spor yaparken matlara serilebiliyor. Matlara serilmesi gene bizim açımızdan şöyle önemli. Gene e, üyelerimiz o matları farklı üyeler kullandığı için terlerin gene bulaşmaması için bizim açımızdan çok önemli. Onun dışında söyleyebileceğimiz bir yerde bir e, temizlikle ilgili sorun olduğu zaman bizim e, hijyen bölümümüz var. E, çok kısa bir sürede e, ekipman buraya ulaşıyor ve e, ellerinden geldiğince temizlik yapıyorlar. Ve e, sorun ortadan kalkmış oluyor.
Spor salonlarında enerji harcamak için kullanılan egzersiz aletlerinde hasta ya da taşıyıcı kişilerin ter ve diğer vücut salgılarında taşıdıkları mikroorganizmalarla virüs, bakteri, mantar ve parazitlerin sağlıklı kişilere bulaşmasıyla solunum yolu hastalıkları, el ve ağız yoluyla bulaşan mide, bağırsak sistemi hastalıkları ve deri hastalıkları görülebilir. Toplu veya ortak yaşanan yerler enfeksiyon hastalıklarını da beraberinde getirmektedir. Spor salonları da birçok insanın ortak aletleri kullandığı toplu yaşanan yerlerden biridir. Bu gibi yerlerdeki aletlere kullananların teri ve diğer vücut salgıları bulaşmaktadır. Özellikle cilt, solunum sistemi ve mide, bağırsak sistemini ilgilendiren değişik hastalıklar bulaşabilmektedir. En fazla risk ise ellerden ve solunum sisteminden kaynaklanan mikroorganizmalarla olmaktadır.
Dolaplarımız var. Hepsi şifreli. Herkes eşyalarını çok rahat koyabiliyorlar buraya. Kirlileri, ayakkabılarını hepsini ayrı şekilde koyacakları gibi e, gözenekleri var. Oralara yerleştiriyorlar. Daha sonra duş, e, daha sonra spora çıkıyorlar. Spordan geldikten sonra da verdiğimiz havlu setleriyle beraber e, sporlarını bitirdikten sonra duş almaya gidiyorlar. Bu duşlarda da e, isterlerse saunalarımız ve buhar, buhar odamız var bizim. Bunun kullanımı da şu şekilde. E, insanlar saunaya girmek istedikleri zaman e, ilk önce duş alıyorlar. Duş almadan saunaya kesinlikle sokmuyoruz. Ve e, duş terliklerini dışarıda bırakarak saunaya giriyorlar. Saunaya girdiklerinde de oturacakları yere küçük verdiğimiz havluları koyarak bu şekilde saunalarını kullanabiliyorlar. Daha sonra oradan çıktıktan sonra buhar odalarına girebiliyorlar. Buhar odalarına girdiklerinde de yine mutlaka duş alıyorlar. Ama bu sefer buhar odasına içerisi nemli olduğu için terlikleriyle girmelerini istiyoruz. Ve terlikleriyle beraber buhar odasında gereken buhar banyolarını yapıyorlar ve çıkıp tekrar duş alıyorlar. Duş olarak da bizim iki çeşit duşlarımız var. Bir tanesi şoklama dediğimiz duş. Ee, bu duşlarda da vücudunuzun her yerine aynı anda aynı sıcaklıkta su veriliyor. Diğer duşumuz da normal klasik duşumuz. Oradan duşlarını alabiliyorlar ve sporunu bitirdikten sonra duş alıp çıkıp gidebilirler.
Sevgili spor severler, bilindiği üzere spor beraberinde terlemeye getirir. Spordan sonra alınan duş neden önemli? Uzmanımızdan dinliyoruz.
E, spor yaptığımız e, süre içerisinde terliyoruz. En çok bu terlemenin yarattığı nemlilik e, dikkatli olunmazsa e, bazı mantar hastalıklarına örneğin yol açabilir. Onun için spor yaparken e, mesela boynumuza bir havlu koymak, e, o teri zaman zaman silmek, e, spor yaptıktan sonra hemen arkasından duş almak e, son derece önemli. Ama duş aldıktan sonra da kıvrım bölgelerimizi, kasık bölgesi gibi, ayak parmak araları gibi, hanımlarda meme altı gibi e, kurulamak son derece önemli. Yani nemlilik mantar oluşumunu kolaylaştırıyor. Bunu hep aklımızda tutmamız lazım.
Her spordan sonra mutlaka duş alınmalıdır. Çünkü mikrop ve bakteriler terli elbiseleri severler. Duş sonrası kişi kendine ait bir havluyla iyice kurulanmalıdır. Spor yaparken kullanılan kıyafetler sık sık yıkanmalıdır.
Toplu yerlerde spor yaptıktan sonra duş alırken mutlaka kendi kişisel eşyalarınızı kullanınız. Havlu, terli, tarak gibi eşyalar diğer insanlarla paylaşılmamalıdır. Duş sonrası mutlaka parmak araları da iyice kurulanmalıdır. Eğer kişi mantar enfeksiyonlarına yatkınsa bu sefer parmak aralarına mantar önleyici pudra da sürülebilir. Sevgili spor severler, spor alanlarında en fazla karşılaşılan dermatolojik ve enfeksiyonel hastalıklar nelerdir? Ve bu hastalıklardan korunmak için neler yapılmalı? Uzmanımızdan dinliyoruz.
Hem spor salonları hem de havuz kullanımında öncelikle kişisel hijyen kurallarına dikkat etmek gerekiyor. En başta her zamanki gibi tüm enfeksiyon hastalıklarından korunmada el hijyeni son derece önemli. Özellikle ortak kullanılan aletlere, alanlara dokunduktan sonra sıkça elimizi yıkamak bizi birçok enfeksiyondan koruyacaktır. Bununla birlikte mutlaka her spor sonrası, her aktivite sonrası giysi değiştirmek ve tek kullanımlık temiz giysiler ya da temiz örtüler kullanmak yine enfeksiyondan korunmada son derece etkili çözümler olacaktır.
Kimi zaman el yıkamak mümkün olmayabilir. Bu durumda en azından bir ıslak mendille eller dezenfekte edilmelidir. Spor yaparken kullanılacak aletler kullanılmadan önce nemli bir bezle veya ıslak mendille iyice silinmelidir.
Yine spor sonrası e, mutlaka duş almak ve beden temizliği de bu enfeksiyonların bizlerde hem taşınmasına hem de başka kişilere ulaştırılmasında, bulaştırılmasında engelleyici bir faktör olacaktır.
Spor salonlarında zeminleri birçok insan ortak kullandığı için buralar önemli bir tehlike oluşturmaktadır. Terleme ve sürtünme ile zedelenen deriler mikroplara açık hale gelebilmektedir. Spor salonlarında en önemli enfeksiyon kaynağı havuzlar ve duşlardır. Örneğin spor salonuna gelen kişi bir bakteriyel enfeksiyonun başlangıcında olabilir. Bu kişide herhangi bir rahatsızlık ya da belirti yoktur ama kişi enfeksiyon taşıyıcısıdır. Enfeksiyon hastalıklarından solunum yolu hastalıkları, el ve ağız yoluyla bulaşan mide, bağırsak sistemi hastalıkları ve deri hastalıkları görülmektedir. Örnek olarak nezle, grip, hepatit A, uçuk, siğil gibi hastalıklar ve mantar enfeksiyonları verilebilir. Deri hastalıkları ise en çok çıplak ayakla basılan soyunma odaları, duş kabinleri, elle tutulan aletler ve oturma yerlerindeki mantar, virüs ve bakterilerle meydana gelmektedir. Bir diğer tehlike de havlulardır. İyi yıkanıp dezenfekte edilmemiş havlular, terle bulaşan ve enfeksiyonların tanınması açısından önemli bir risktir. Spor salonlarında siğiller, siğil benzeri enfeksiyonlar, tüm mantar enfeksiyonları ve uçuk gibi hastalıklar çok çabuk bulaşabilir.
Soğuk kış günlerinde mevsimsel enfeksiyonlar, özellikle solunum yolları enfeksiyonları son derece ön planda. Spor salonları ve yüzme havuzları da kapalı alanlar çoğunlukla oldukları için bu alanlarda da kişisel, kişiden kişiye bulaşma son derece yoğun olarak görülmekte. Ee, solunum yolu enfeksiyonları damlacık yoluyla bulaşmakta. Yani soluduğumuz havada, yanımızda bir metre kadar yakınımızda aksıran, öksüren bir kişi olduğunda bu enfeksiyonların bize bulaşma ihtimali son derece fazla. Solunum yolu enfeksiyonunu aktif olarak geçirdiğimiz dönemde bu kapalı alanları kullanmaktan kaçınmak yine e, dikkat etmemiz gereken kurallardan bir tanesi. E, ortak kullanılan eşyaların temizliği, dezenfeksiyonu ve hijyenin uygun şekilde yapılması tüm bu enfeksiyonların risklerini azaltacaktır.
Özellikle ellerin çok kullanıldığı yerlerin düzenli olarak dezenfeksiyonunun yapılması ve ellerin sık sık yıkanması gerekmektedir. Burada en önemli sorumluluk spor salonu işletmecilerine düşmektedir. Hem yüzeylerin hem de kullanılan egzersiz aletlerinin düzenli aralıklarla ve uygun şekilde temizlenmesi gerekir. Sağlıklı olmak ve forma girmek için tercih edilen spor salonları bazı hastalıklar açısından risk oluşturuyor. Egzersiz aletlerinde birikmiş olan mikroplar birçok hastalığa davetiye çıkarıyor.
E, zaman zaman spor, spor yaparken ortak malzeme kullanıldığını e, işitiyoruz. E, ortak çorap, ayakkabı e, gibi. E, tabii ki ortak malzeme kullanılmasından, ortak sabun da buna dahil, e, muhakkak kaçınılması lazım. Ortak malzeme kullanılması e, enfeksiyonların geçişinin, e, deri enfeksiyonlarının geçişinin en kolay yoludur.
Spor yapanlarda görülen deri problemleri ortalama yüzde on beş antrenman zamanı kaybına yol açmaktadır. Düzenli olarak tüm takım üyelerinin kontrolü gerekir. Tüm spor dallarındaki sporculara iyi bir deri bakımının nasıl yapılacağı ve kullanılacak ürünler konusunda bilgilendirme gereklidir. Spor salonları düzenli ve uygun şekilde temizlik yapılmadığı durumlarda birçok bulaşıcı hastalığın kaynağı olabiliyor. Özellikle egzersiz aletlerinde birikmiş olan mikroorganizmalar birçok hastalığa neden olabilmektedir.
Sporcular arasında zaman zaman ortak eşya kullanımı, ortak giysi kullanımı görülebilmekte. Ee, özellikle ıslak olarak nemli ortamda beklemiş tüm giysilerde mikroorganizmaların üremesi, mikroorganizmaların çoğalması beklenen bir durum. O nedenle mutlaka temiz giysi kullanımı, temiz e, alet, temiz eşya kullanımı bu enfeksiyonların taşınması, bu enfeksiyonların artarak ortamda yayılması için, e, son, yayılmasını engellemek için son derece önemli.
Sevgili spor severler, gerek spor amaçlı gerek sağlık amaçlı yaz kış kullanırız biz havuzları. Peki havuzları kullanırken uyulması gereken kurallar nelerdir? Örneğin boneyi neden takarız? Bu ve benzeri soruların cevabını yüzme eğitmenimizden dinliyoruz.
E, tesisimize gelen üyelerimiz e, bayan ve erkek soyunma odası çıkışlarında bulunan ayak havuzlarını kullanarak ilk önce havuza geliyorlar. Burada bulunan e, ayak havuzu ilaçlı sudan oluşuyor. E, öncelikle insanlar o suya basarak havuza geliyorlar ve ben öncelikle onlara havuza suya girmeden önce duş almalarını öneriyorum ve mutlaka bone takmaları gerekiyor. Bone takıyorlar çünkü hem kendi sağlıkları açısından hem de havuzun hijyeni açısından e, bu kuralımız zorunlu.
Havuz suyunun hijyeni çok önemlidir. Havuz suyu hakkında sıkıntı yaşayan tesislerin en önemli eksikliği havalandırma sistemleri. Özellikle kış aylarında kapalı yüzme havuzlarının havalandırma sistemleri yeterli kapasitede çalışmazsa havuz buhar yapar. Bu da ortamın nem dengesinden sporcunun antrenman yapmasını bile olumsuz yönde etkilemektedir. Havuz suyunun fazla klorlanması ve aşırı derecede antiseptik ürünlerin kullanılması da göz, kulak, burun, boğaz ve deri hastalıklarına zemin hazırlayabilir.
E, havuza gelen üyelerimiz havlularını kendileri getirebilecekleri gibi e, bizim bir de şöyle bir sistemimiz var. Biz buradan onlara havlu temin ediyoruz. E, o, o havlularımız e, akşam da temizliğe götürülüyor. Orada hijyenik bir şekilde yıkanıp e, ertesi gün tekrar getiriliyor ve üyelerin kullanımına sunuyoruz. Havuzun belli kimyasalları var. Onlar havuz teknisyeni tarafından her gün kontrol ediliyor. Düzenli olarak zaten numuneler götürülüp havuzun değerleri kontrol ediliyor. Ve bizim kendi yaptığımızda havuzun devri daim sistemi var. Havuz kendi kendini bu şekilde temizleyebiliyor. Her akşam mutlaka robot atıyoruz. Robot sistemiyle de bir dip temizliği yapılıyor. Ve ayda bir de genel bir bakımı olur. Yine orada da ayrı bir özel olarak dip temizliği yapılır. Havuzun alttaki zemini temizlenir. Bu şekilde temizliği yapıyoruz.
Ter, idrar gibi etkenler sudaki amonyumun yükselmesine sebep olur. Bu da klor değerlerinin bozulmasına yol açar. Klor, bu maddelerle savaşıp yenik düşerse bağlı klor oluşmaktadır. Bağlı klor artarsa yapılacak bir şey yok. Havuzu kapatıp tüm suyu boşaltmanız gerekir. Özellikle uzun mesafe yüzücüleri bağlı kloru daha çok hissediyorlar ve olumsuz etkilerini daha fazla yaşıyorlar. Havuzdan önce duş alınması bağlı klor oluşumunu büyük oranda engellemektedir. Ama tüm bunların en önemlisi havuzu kullanan kişilerin suya girmeden önce duş almalarıdır.
Havuzlarda diğer kişilerden kaynaklanan mantarların bize geçme riski de var. Onun için mutlaka ayağımızda terlik olması lazım. E, ortak mekanlarda mantarların geçme olasılığı, yani birbirimize geçme olasılığı da var. Gene nemlilik nedeniyle bizim vücudumuzdaki mantarların aktifleşme riski de var. Yani derimizi bir defa çok kuru tutmamız gerekiyor e, ve hijyen kurallarına uymamız gerekiyor havuzlarda. Havuzlarda bone kullanmak şart. Çünkü saçlar havuza dökülebilir. Ayrıca bazı saçların içerisinde bulunan enfeksiyonlar, mikroplar havuzu içerisine yayılabilir. Bone kullanılması gerektiğini düşünüyorum ben de.
Bone kullanmak havuzu hijyenik tutan etkenlerden biridir. Saçlar ve daha önemlisi dökülen kafa derisi topak yapıp filtreleri olumsuz yönde etkiliyor. Bağlı klor oluşumuna neden olan saçlar bone ile kapanmalıdır. Bağlı kloru temizlemek oldukça zordur. Saç kılları vücut kıllarından daha ağır olduğu için ve dipteki dolaşıma karıştığı için aşağıdaki filtreleri yıpratmakta ve bozmaktadır.
Sevgili spor severler, gerekli önlemler alındıktan sonra spor sağlık açısından şüphesiz çok önemlidir. Bu haftalıkta bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta farklı konu ve konuklarımızla T R T Spor ekranlarında Sporcu Sağlığı programında görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı ve spor dolu bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.